Fotoğrafını çekmek istiyorum Trotro.
Hı?
Hadi gel Trotro. Büyük annen aylardır senin bir fotoğrafını istiyor.
Peki.
Ama bu kez kımıldanıp durma. Kımıldama Trotro. Aa, hayır Trotro. Yine kımıldadın. Pekala, bir tane daha çekeyim. Lütfen hareket etme Trotro.
<laughs> İşte bir takla. Geriye doğru. Sonra da ileri. <laughs>
Ah, sonunda durdun. Biraz da gülümse lütfen. Aa, Trotro.
Be, be.
Bu hiç komik değil Trotro.
Tamam anneciğim, hiç kımıldamayacağım.
İşte böyle. Çok yakışıklı görünüyorsun küçük Trotro.
Ah.
Ah! İşte bu da mahvoldu.
Çok iyi bir fikrim var. Büyük annemin bana hediye ettiği bereyi takayım, fotoğrafı onu giyip de çektirirsem çok sevinir.
Şimdi hiç kımıldama Trotro.
İyi akşamlar.
Baba!
Ah! Ah! Şu fotoğrafına bak Trotro.
Ha, komik yüzler yapıyormuşum.
Hepsi mahvoldu. Baştan başlamamız gerekecek. Seni tam olarak gösteren bir tek fotoğraf yok. Büyükannene bunların hiçbirini gönderemem.
Anne, bir fikrim var. İşte oldu. Aa, bir de bant yapıştıralım. Bak, tam bir Trotro anne.
İşte bu güzel bir fikir Trotro.
Teşekkür ederim. Bu da Trotro'nun yapboz fotoğrafı. <laughs>
Alo Trotro.
Aa, annemin telefonu çalıyor. Annem yeni cep telefonuyla oynamamı da istemiyor.
Al bakalım Trotro, seni arıyorlar.
Yeni mi? Teşekkür ederim anne.
Ama çok dikkat et Trotro. O bir oyuncak değil.
Peki anneciğim. Alo.
Alo, Trotro mu? Ben Lili. Beni duyuyor musun?
Alo? Evet Lili, seni duyuyorum. Neredesin?
Tahmin et. İçinde büyük bir elma ağacı olan bir bahçedeyim.
Anladım. Sen bizim bahçedesin. Beni de annenin cep telefonundan arıyorsun. Bekle beni orada.
Trotro, cep telefonumu geri getirmeyi unutma.
Peki anne, sadece Lili'yi bulmaya çalışıyorum. Şu anda büyük elma ağacının yanındayım. Alo Lili, beni duyuyor musun?
Evet Trotro, seni duyuyorum.
Ah, bak nerede olduğunu biliyorum. Lili elma ağacının arkasında. Zıba! Lili? Lili? Peki pes ettim. Neredesin?
Tahmin et. Hmm, çok güzel kokan bir yerdeyim.
Aa, şimdi buldum, bizim mutfaktasın.
<laughs> Hayır, orada değilim. Çiçek topluyorum.
Çiçek mi? Ah, ah, şimdi anladım nerede olduğunu. Ah, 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 hayır ama bu haksızlık Lili. Kaçma benden artık.
Alo, Trotro, beni duyuyor musun?
Hayır, seni duymuyorum.
Aa, yapma Trotro. Kalk git ve kum havuzuna bak. Orada güzel bir sürpriz var sana.
Sürpriz mi? Kum havuzunda mı?
Bak Trotro, orada senin için de Teddy için de çiçekler var.
Teddy için. Teddy nerede? Ben Teddy'yi kaybettim.
Hayır, kaybetmedin. Elma ağacının dibine bak.
Aa evet haklısın, Teddy'yi orada bırakmıştım.
Evet, zavallı Teddy.
Ama Lili Teddy'nin nerede olduğunu nasıl bildi?
Çünkü ben de oradayım.
Aa!
Ve Teddy de burada.
<laughs> Beni kandırdın Lili. Alo?
Trotro?
Evet anne benim.
Cep telefonumla oyunun bitti mi hayatım?
Evet anne, Lili'ye hoşça kal diyeceğim, bitiyor hemen. Alo Lili, ben Trotro.
Alo.
Hoşça kal, yakında görüşürüz.
Güle güle.
<laughs>
Küçük Palyaço Trotro.
Az sonra yemek yiyeceğiz. Pijamalarını giy lütfen. Mua.
Pijamalarım. Nyam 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 nyam, çok acıktım. Gel gidip ellerimizi yıkayalım.
Ha. Annemin öpücükleri çok tatlı. Onları yıkayıp çıkarmak istemiyorum. Aa, aa, çok güzel kırmızı ruj. Aa, şimdi palyaço olabilirim. Aa, sen yapamazsın Teddy. Küçük ayıcıklar makyaj yapmaz. Aa, <laughs> çok gülünç oldu. <laughs> Hı? <laughs> Bu kremi sürünce bembeyaz oldum. <laughs> Bak Teddy, bir sürü renk var. Bak Teddy nasıl olmuşum.
Trotro, hadi yemeğe gel.
Yaşasın. Gel Teddy, bu gece çorba var. <laughs> Harika görünüyoruz. Şimdi bir de kostüm bulalım. Bu havlu çizgili bir pelerin olabilir. Yeşil bir şapka. <laughs> Mavi şemsiye.
Aa.
Aa, bu Trotro mu?
Evet, bu benim. Merhaba küçük dostlarım. Hadi hadi. Hey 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 hey. Ben büyük palyaço Trotro ve yanımda arkadaşım Teddy. Lo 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 lo. <laughs>
<laughs> Ah, çok iyi. Gerçekten iyi bir palyaço olmuşsun.
Evet ama palyaço Trotro çok acıktı. Hmm.
Sanatçı Trotro.
Ve böylece leopar kaçıp gitti. Timsah da nehrin derinliklerine daldı. Evet, ders bitmiştir. Şimdi Afrika'da yaşayan hayvanların resimlerini yapmaya başlayabilirsiniz.
Her şeyden önce burada parıldayan güneş çok sıcak. Hmm. Arkadaşlarımla beraber <laughs> Aa, çok hızlı koşuyorsunuz ama. Leoparla timsaha dikkat edin. Sizi yemek istiyorlar. <laughs> Benden çok korktular çünkü daha önce hiç küçük bir eşek görmemişler. <laughs>
Resimlerinizi daha çabuk yapın çocuklar. Fazla zamanımız kalmadı.
Afrika resmimi henüz bitirmedim. Ama artık yorgun değilim. Gördüğüm rüyanın resmini çabucak yapabilirim. İşte bitti, resmi yaptım.
Aferin Trotro, çok güzel olmuş. Ama bir şeyi unutmadın mı?
Aa, evet. Adımı yazmayı unutmuşum. Bu da Trotro'nun yaptığı resim. <laughs>
Trotro ve Fotoğraf.
Hmm.
Fotoğrafını çekmek istiyorum Trotro.
Hı?
Hadi gel Trotro. Büyük annen aylardır senin bir fotoğrafını istiyor.
Peki.
Ama bu kez kımıldanıp durma. Kımıldama Trotro. Aa, hayır Trotro. Yine kımıldadın. Pekala, bir tane daha çekeyim. Lütfen hareket etme Trotro.
<laughs> İşte bir takla. Geriye doğru. Sonra da ileri. <laughs>
Ah, sonunda durdun. Biraz da gülümse lütfen. Aa, Trotro.
Be, be.
Bu hiç komik değil Trotro.
Tamam anneciğim, hiç kımıldamayacağım.
İşte böyle. Çok yakışıklı görünüyorsun küçük Trotro.
Ah.
Ah! İşte bu da mahvoldu.
Çok iyi bir fikrim var. Büyük annemin bana hediye ettiği bereyi takayım, fotoğrafı onu giyip de çektirirsem çok sevinir.
Şimdi hiç kımıldama Trotro.
İyi akşamlar.
Baba!
Ah! Ah! Şu fotoğrafına bak Trotro.
Ha, komik yüzler yapıyormuşum.
Hepsi